Şuraya çadır çektim. Bu üçüncü halı. Dişliyor, kopar diyor, yırtıyor.
Ee, Selamünaleyküm. Fatih, ilk önce sana bir selam vereyim.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bugün e, Fatih kardeşimizin yanındayız. E, Fatih kardeşimiz e, bizim köpeklerden Gür'ün oğlu Façalı'yı e, sahiplenmişti. Gördüğünüz üzere Façalı burada bağlı. Tabii Fatih biraz yoruyor. Çok <laughs> e, çok aşırı hareketli diyor.
Çok hareketli, çok. Hareketliğinden kilo almıyor adam ya.
E, çok yediriyorum tam istediğim kilo. O hareketten işte kilo almaz işte, aşırı hareketli.
Hiç susmuyor. Sabaha kadar hav hav hav.
E,
Hiç uyku yok. Buna yok yani.
e, şey anası öyle arsız.
Ha.
Anası çok arsız bir köpek. Çok atletik bir köpek.
Bir de şey, arada gezen köpek çok.
Ona çekmiş.
Burada da meydan ya.
Hmm.
Onlar da buralarda gece serbest oluyor işte. Piyasada insan olmuyor. Onlar da geziyor. İkisi de öyle.
Şimdi o e, diğer yanındaki
Paşa.
Paşa. Paşa da arkadaşlar size nasıl diyeyim? Cadaloz'un Cadaloz'un kardeşi oluyor. Evet, babadan kardeşi. Anneleri farklı ama babadan kardeşi bizim Cadaloz'un. Maşallah boy pos. Bu sene beraber gittiklerinde bunlara şey mi dayanır la?
Ha inşallah abi, inşallah.
Ha. Ne kurdu ne kuşu. Kendi aralarında iyi anlaşıyorlar değil mi Fatih?
Valla he, anlaşmaları iyi. Yani yemek yerken ne ederken nasıl olur bilmiyorum da böyle şeylerde hiçbir sıkıntı yok. Yan yana bağlamada, gezmede bir sıkıntı yok.
Yani e, şeyde, e, ya ne, davardayken tesadüfen e, bir leş bulup da onun için dövüşmezlerse yoksa mı?
Ha, onda boğuşurlarsa boğuşurlar. Yoksa ha, o olacak.
O kadar da olsun. Ha, o öyle be.
Ama böyle yan yana bağlı olduklarında bağlıyorum ben. Denemek amaçlı bir sıkıntıları yok yani. Oynamam oynamam.
Hmm. Paşa.
İkisi de aşağı yukarı aynı yaşta. Bu belki bir iki ay mı büyük? Bu mu büyük, o mu büyük?
Ee,
İşte tam şey olarak bilmiyorum da.
benim bildiğim kadarıyla birazcık e, yaşça büyük.
Yaşları aynı. He.
Boy, pos hemen hemen aynılar ama biraz daha şey, ha, biraz kalın kemikli şey.
Bu kalın biraz. Ha. Bunun yediği kendine yarıyor da bunda şey yok ya.
Lan. Pist. Paşa. Gel bakayım gel. Oğlum. Zaten bunun façalı koyuşumuzun nedeni gözündeki façadan dolayıydı. Onu da annesi küçükken yaptıydı. Façasını çizdiydi. Façalı koyduyduk. Oğlum benim.
Tipi aynı annesi ama ya.
Annesine daha çok benziyor.
Ee, tipi aynı annesi. Ama e, şey olarak da şuna bakın. Bak oradan atladı.
Yok yok, hiç yerinde durma yok.
Ee, e.
Koçlarla oynaması mı videosu var bende. Koçlara burada arpa veriyorum. Koçlarla o bunu kovalıyor, o bunu kovalıyor.
<laughs>
Öyle oyun hareket süper ya.
Gel Faça. Gel. Gel oğlum gel. Gel buraya. Yok. Keyfi yerinde. Arkadaşlar merak edenler e, emin ellerde Faça'da. Fatih kardeşimiz de. Allah'ın izniyle bu sene de davara serbest serbest gidecek.
Vallahi abi. İnşallah abi inşallah.
E, rahat rahat gezecek.
Davarımız az kaldı. Bir ay sonra herhalde koyunlarımız da dışarıya çıkar. Onda da yaylada da koyunun arkasında da bir video çeker atarız inşallah.
Zaten yaylaya ben ben bu sene inşallah Allah izin verdikten sonra her gün yayla videoları gelecek arkadaşlar benden.
Şevkat abimle beraber. İnşallah. Araç da artık yolumuz da yapıldı. Yayla yolumuz.
E, yaylalara geleceğiz artık bol bol.
Gelirsiniz. Geçen yıl ikiyi sefer davet ettim de müsait olamadı.
E, bu sene bol bol ayran içeceğiz inşallah.
Gelemedi. İnşallah inşallah. Yoğurdumuz, kömbemiz.
<laughs>
Herkesi bekleriz gelmek isteyen. Onu da söyleyeyim.
Yok biz yiyek onlar seyretsin. Baksın.
Başı önce biz ye. <laughs> Zekeriya'ya yok yalnız.
<laughs> Biz yiyek onlar baksın. <laughs> Zekeriya yok mu?
<laughs> Şakir'e çay.
Şakir'e çay yok.
Ayıp vallahi.
Olsun abi.
Benim yemediğimi sen niye yiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu ikisi böyle. Burada bağlı.
Bunun dokuz ayında kurdunla tanışmışlığı var da çökemedi. Ufadı da.
Evet.
Yani arkasından gidiyor, kurt döndüğünde çobanımın anlatışı yani.
Evet.
Döndüğünde bu da duruyormuş.
Evet.
<laughs> Başka da köpek yoktu yanında.
Ha işte arkasında sağ, sağlam böyle.
He, yanında köpek.
Heh. Bunun e, şimdi bu bunun e, babası çolaklara dayanıyor. Çolaklarda kurda gitmeme diye şey yok. Çünkü bunun babasını ben kurtta denedim. Ölü kurt e, araba çarpmış, onu götürdük. E, bir yaşında yok on beş aylıkken. on beş aylıkken denedim. Kurdu parçalıyor, ölü kurdu. Onun e, şey girmeme şansı yok.
Bu güçlü geliyor maşallah. Ya zincirden de böyle asılmasında şeyinde iyi.
Hmm.
Köpeği görünce havlamasında.
Ama ben ha, ben bunun annesini bilmediğim için baş, onun onun hakkında hiçbir yorum yapamam ama baba tarafından on numara kanattı var, onu biliyorum.
He.
Ama annesini bilmiyorum. İşte arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi bir e, köpek beslemek çok zor. Çok e, şeylerden geçiyoruz. E, bayağı masraf, emek, e, umut, umutların boşa gidiyor.
Aynen öyle.
O, e, ha, onun için e, kan hattına mutlaka e, bakınız.
Umut boşa gitti mi sıkıntı.
Soy takibi dediğim olay budur arkadaşlar.
Bir aydır umudumu kesmedim. Bir dişi köpeğim kayboldu mesela. Yani ne kadar aradıysak ettiysek de Ayıp. <laughs> Yani bir yetiştiricinin köpeğini alıp gitmek yakışmaz ya adam adam olana yakışmaz.
Şimdi o da e, senin sarı kancıkla Poyraz'dan olmaydı değil mi?
He, Poyraz'dan olmuş. Çok süper bir şey olduydu ki nasıl yani. Kıymıyordum, bağladım bir iki sefer. Çok bağırdı çağırdı, ipi kesti işte. Kendini öldürecek. Şu telden öbür tarafa atlamış.
Hmm.
Bıraktım serbest, buralarda geziyordu.
Hmm.
Belediyenin önünden aldılar gittiler onu ya. Başka şey yok yani. Bu köyde bizim buralarda olsa yüzde yüz gelir.
Evet. E, ne kadar oldu kaybolalı?
Vallahi yirmi günü geçti.
Zor gelir artık.
Ha, o gitti gelenler. Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok.
Yani.
Vallahi köpeklerimiz bunlar abi. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyor.
Yok yok güzeller maşallah.
Yani burada ahırın önünde bir gün birini bağlıyorum, bir gün birini bağlıyorum.
Zaten hı hı.
Bu arka tarafta da işte tavuklar falan var, onlar da şey olmaz, ilki milki gelmesin diye.
Hmm.
Ahırın önünde.
Evet zaten bunların
Koyunlarla içli dışlılar sabah akşam yani.
şey sarı kancık duruyor değil mi?
Ha o duruyor ha.
Yani şimdi bu üçünü koyduktan sonra bunların önüne kimse geçemez kardeş.
Ha o anaç zaten o yüzde yüz yön veren.
Ee,
Şey çarşıya da gelse onunla geliyorlar, kurda da gitseler onunla.
işte o, o onun o e, bence
Onda birazcık çarşıya gelme ahlakı var. Geliyor geri kendi koyunu buluyor da sığır gelmiyor yayladayken.
yayladayken geri indiği oluyor mu? Yayladayken şey yap da sonra yaylada onu götür de sonra buraya indiğinde bunları bozmasın.
Yayladayken gelmiyor. Ha buraya indim. Aynen. O bir çarşıya gelip gitmesi var onun işte. Yoksa kurduna ben yüzde yüz eminim kurdu kovalar. Mal vermez. Bu eğer öldürür demiyorum. Kendi ufak çünkü.
Hı.
Ama vermez yani.
Burada iyi.
Ha kurda sağlam.
Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun kardeşim gel ya. <laughs> Bakalım.
Horozuna değiştik bu paşaya. Bedir'e. Bu paşa bunu.
Paşa onun mu?
Ha.
Sana horoz verdi.
Ha horoz verdi. Bir dövüş horozu vardı bunun.
Ee, şimdi paşa mı faça mı?
Paşa.
Paşa mı? Bu sene göreceğiz marifetlerini.
Ha hangisi paşa hangisi paşa bakacak.
Davarda. Ee, <laughs> Niye paşa?
İşte. Onu ben böldüm.
Onu sen büyüttüğün için değil mi? Ha, doğru işte.
Elinde büyüttü ha, orası da var.
Ee, e şunu da ben büyüttüm elimde.
O da senin.
Yalı bu verdi mi hainlik
<laughs>
O da senin diyor.
ediyor, itini tutuyor.
O da senin diyor.
Yalı verdi miydi bu, yalladı mıydı kendi itini tutuyor. Buna çok veriyor.
Ha.
Hainlik ediyor bazen.
Bak. Vallahi çok ayıp ediyorsun şimdi ha.
Burada
Şimdi seninkine fazla verip benimkine az mı veriyorsun?
Yok.
He? Doğru söyle ama.
Bir ara zayıftı benim için. Senin için kiloluydu, ondan verdim.
Ha. Kıskandın hemen değil mi? Niye bu daha kilolu diye. <laughs> Ee, İyi, maşallah. Arkadaşlar e, şeyleri Paşa'yla e, Façalarının hakkında yorumlarınızı bekliyorum. E, gerçekten e, köpeklerin bakımları da çok şey, Façalı kilo aldıramıyorum diyor zaten Paşa. Ki, ya,
Aldıramadım abi nasıl e, ne yaptıysam almadı yani.
evet.
Çok hareketli olduğundan mı hapını falan iç parazit ne olsun hepsini kullandım.
Hı hı.
Olmadı ya.
Zaten her zaman diyorum, eğer kilo aldıramıyorsanız e, ya e, iç parazit vardır. İç parazit ve dış parazit. Bunlara bakmak lazım. Bir de içi yanmıştır susuzluktan.
İşte ben de ondan şey yapıyorum. Yani daha önceki yerde mi açık sıcakta mı kaldı?
Yok. Yok öyle de bir e, lüks yok. Çünkü orada e, ben koyuna gitti. Koyuna gittiği yerde e, su boldu.
Ha, işte bilmiyorum artık nedense de.
Orada öyle. Hı.
Ama sağlık durumundan iyi. Yani hareketler, hareketler şeyinde hiçbir sıkıntı yok.
Yani yemesi memesi. Ha.
İstifa etmesine iyi. Yani şey yok.
Arkadaşlar e, bu videonun da sonuna buradan geldik. E, görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.